Öğretmenim merhaba. Ee, üçüncü videodayız. Nerede kalmıştık? Okul öncesi eğitimin evrensel amaçlarında, yani O M E P'e göre olan amaçlarda kalmıştık. Bunları e, toplumsal, eğitsel ve gelişimsel olarak üç aşamada inceleyeceğiz ve kesinlikle genel amaçlar ile karıştırmayacağız. Çünkü sorularda soru kökünde genel amaçlar diye sorabilir, evrensel amaçlar diye sorabilir, toplumsal amaçlar diye sorabilir, eğitsel amaçlar diye sorabilir ve gelişimsel amaçlar diye de sorabilir. Bir saniye. O yüzden bunları iyi, güzel ayırt etmemiz gerekiyor. Genel amaçlar ile karıştırmıyoruz. Bunlar O M E P'e göre belirlenmiş evrensel amaçlarımız. Hazırsan başlayalım. Bizim toplumsal amaçlarımız var. Nedir bu toplumsal amaçlar? İlk olarak toplumsal diyoruz ya, aklımıza sosyalleşme, dil ifadeleri gelmeli. İlk amacımız çalışan annelerin çocuklarına bakım hizmeti sağlamak. Bu bizim toplumsal birinci amacımız. Çalışan anneler, fabrikada işçi olan anneler yahut memur annelerin çocuklarına bakmak bu amaçlar içerisine giriyor. Çocukları aile ortamı dışında etkileşimde bulunabilecekleri bir sosyal çevre sağlamak. Dedim ya, sosyalleşme deyince aklımıza toplumsal amaçlar gelecek. Çocuklara aileleri dışında parklarda, bahçelerde, atölyelerde sosyal çevre olanakları sunmak, etkileşime girebilecekleri yeni ortamlar yaratmak aklımıza gelecek. Üçüncü amacımız çocukları sosyal olarak hayata hazırlamak. Bak yine sosyalleşme. Çocukları sosyal olarak hayata hazırlayacağız. Sosyal bireyler olarak hayata hazırlayacağız. Dördüncü amacımız ise bütüncül gelişimlerini desteklemek ve sağlamak. Neydi bu? Holistik gelişimi desteklemekti. Bu bütüncül gelişim aynı zamanda gelişimsel amaçlarda da karşımıza çıkacak. Hem toplumsal hem gelişimsel olduğunu kesinlikle unutmuyoruz. Bütüncül gelişime tekrar değinmemi ister misiniz? Ne vardı bütüncül gelişimde? Bilişsel, dil, dil, sosyal, duygusal, motor gelişimlerini dengeli bir şekilde e, eşit önem vererek desteklemek idi. Çalışan annelerin çocuklarına bakmak, buradaki uyarıya dikkat, kreş ve gündüz bakım evinin görev ve sorumluluğundadır. Bu anaokulu ve ana sınıfı yönetiminin, öğretmenlerinin sorumluluğunda değildir. Ancak e, ister istemez dolaylı da olsa böyle bir e, durum anaokullarında, ana sınıflarında da meydana gelmektedir.
Neredeyiz? Eğitsel amaçlardayız. Adı üstünde eğitsel. Çocukların yaratıcılıklarını geliştirmek. Zaten neydi? Okul öncesi dönem çocuğunun en belirgin özelliği yaratıcı bir bireydi. Biz bunu geliştiriyoruz, destekliyoruz. Çocukları ilk öğretime hazırlamak eğitsel amaç. İlk öğretim, öğretime hazırlamak, eğitime hazırlamak eğitsel amaç. Beş duyu organına hitap etmek ve beş duyu organını uyarıcı materyal, e, öğretim, yöntem, tekniği kullanmak. E, bu da ay, bu da bizim karşımıza eğitsel olarak çıkıyor çünkü duyuları eğitmek aslında. Kulağı eğitmek, burnu, gözü eğitmek olarak karşımıza çıkıyor. Çevre eğitimi ve ekolojik farkındalık sunmak. Bu iki bin yirmi üç yılında e, eklendi. iki bin yirmi ikide yoktu böyle bir şey. Artık yeni bir programda e, ekolojik farkındalık ve çevre eğitimi de var. Bunun altını çizin. Bizim yaratıcılık, ilköğretim hazırlamak, beş duyu organına hitap etmek, çevre farkındalığı ve ekolojik çevre eğitimi ve ekolojik farkındalık sunmak e, eğitsel amaçlarımız arasında. Zaten bak toplumsal amaçlar deyince zaten sosyalleşme ve dili bil, e, oradan çıkartırsın. Eğitsel amaçlar eğitimin her türlüsü dediğimiz zaman oradan çıkıyor. Gelişimsel amaçlar adı üstünde gelişime yönelik amaçlar. Çocuğun normal seyir izleyen gelişimine destekte bulunmak ve yeni deneyimler yaratmak. Bunu sen şıklarda gördüğün zaman hayli hayli yapacaksın zaten. Gelişimsel amacı yapıştıracaksın. Orada ne diyor? Normal seyir izleyen gelişimine destek oluyorsun. Çocuğun gelişimi zaten normal bu şekilde bir seyir izliyor. Sen ne yapıyorsun? Tık yapıyorsun, biraz daha yükseliyor. Bu. Çocuklar gelişim, çocukları gelişimsel olarak gözlemlemek, normal gelişimine engel olan durumlarda erken müdahalede bulunarak bu durumların azaltılmasını sağlamak. Eğer gelişimin önünde e, değiştirilebilir, düzeltilebilir bir engel varsa, ortadan kaldırılabilir bir engel varsa buna müdahale ediyoruz. Bu bizim gelişimsel amacımız. Yani çocukların bütüncül gelişimlerini sağlamak. Bir de nerede vardı bütüncül gelişim? Toplumsal amaçlarda vardı. Unutmuyorsun. Buraya kırmızıyla yazıyorum. Sen de güzelce bir kağıda not al. Bütüncül gelişim hem toplumsal hem de gelişimsel amaç. Bunları, bunu kesinlikle unutmuyorsun. Kafan karışmasın. Evet, bakalım Türkiye'de okul öncesi eğitim kurumlarına. Geçmeden şurayı bir hızlıca tekrar etmek istiyorum. Bizim özel amaçlarımız kaça ayrılıyordu? üçe ayrılıyordu. Toplumsal, eğitsel, gelişimsel. Toplumsal amaç deyince aklımıza ne geliyordu? Sosyalleşme geliyordu, dil geliyordu. Ne vardı toplumsal amaçlarımız içinde? Çalışan annelerin çocuklarına bakmak vardı. Çocukları sosyal hayata Sosyal olarak hayata hazırlamak vardı, etkileşimde bulunabilecekleri sosyal çevre yaratmak vardı ve bütüncül gelişimleri sağlamak vardı. Neydi bizim eğitsel amaçlarımız? Yaratıcılıkları desteklemek vardı, çevre eğitimi ve ekolojik farkındalık kazandırmak vardı, beş duyu organına hitap eden öğretim sunmak vardı ve çocukları ilk öğretime, ilk okula hazırlamak vardı. Ve gelişimsel amaçlarımızda ne vardı? Normal seyir izleyen gelişimin önünde engel olan durumlar varsa bunları gözlemleyip erken müdahalede bulunmak vardı ve e, normal gelişim seyrine destekte bulunmak vardı ve yine aynı şekilde hem eğit, e, gelişimselde hem toplumsal amaçlarda olan bütüncül gelişimlerini sağlamak var idi. Gelelim Türkiye'de okul öncesi eğitim kurumlarına. Türkiye'de okul öncesi eğitim kurumları deyince ne karşımıza çıkıyor? Anaokulları, ana sınıfları ve uygulama sınıfı karşımıza çıkıyor. Anaokullarında neyi bileceğiz? Bağımsız bir binada olduğunu bileceğiz. Anaokulu bağımsız bir binada. Buraya anaokulu. Sadece okul öncesi çocuğuna yönelik e, otuz altı altmış sekiz ay çocuklarla ilgilenir. üç altı yaş. Yaş grubu karma değildir. Ya sadece üç yaştır, ya beş yaştır, ya dört yaştır. üç, dört, beş aynı yerde değildir. Ya üçtür, ya dörttür, ya beştir. Bunları kesin, bunu kesinlikle biliyorsun. Karma olmadığını. Anaokulu karma değil. Açılması için yirmi öğrenci. Anaokulu şöyle düşün. Büyük bir binaya en fazla bu gerekiyor. Bunda gerekiyor. Bina boyutu arttıkça öğrenci sayısı artıyor. Öyle düşün. yirmi öğrenci olmadan anaokulu açılmaz. Ya üç yaş vardır, ya dört yaş vardır, ya beş yaş vardır. Hepsi vardır. Hepsi farklı sınıflardadır. üç yaşlar üç yaşlarla, dörtler dörtlerle eğitim alır. Karma yoktur. otuz altı ay yani üç yaştan altmış sekiz aya altı yaşa kadar eğitim mevcuttur. Yani üç, dört, beş, altı. Karma olmadığını unutma. Sadece okul öncesine yönelik olduğunu unutma. Ana sınıfları. Bak bu da şöyle yapacağım. Bu lise, tamam mı? Şu ortaokul. Şu ilkokul. Şuraya da bu da anaokul. İlkokul, ortaokul ve lise bünyesinde olabilir. Hani oluyordu ya biz zamanımızda ortaokula giderken anaokulun da vardı. Hatta çocukları bahçeye çıkartmıyorlardı biz döveriz diye. O hesap ana sınıfları. İlkokul, ortaokul, lise bünyesinde elli yedi altmış sekiz ay diyor. Bak bu sefer ne oldu? beş yaş altı yaş oldu. kırk sekiz ay dört aylık şey kırk sekiz ay dört yaş desek hadi dört buçuk beş yaş itibariyle alıyoruz. altmış sekiz ay yine altı yaşa kadar eğitim veriyoruz. Buna o zaman dört altı yaş diyelim. Yaş grubu karmadır. dört beş altı yaşlar bir arada eğitim görüyor. Yani burada sadece üçüncü sınıf, şey üç yaş sınıfı, sadece dört yaş sınıfı değil, A sınıfı, yani köstebek sınıfı, tamam mı? Köstebek sınıfı, arı sınıfı. Bu arı sınıfında dört yaştan on tane, beş yaştan iki tane var. Köstebek sınıfında sekiz dört yaş, beş tane de altı yaş öğrencisi var. Yani karma bir şekilde eğitim görüyorlar. Sadece dört, beş, altı diye kategorize edilmiyorlar. Ana sınıfında bunu unutma. Açılması için on öğrenci olması gerekiyor. Neydi? Anaokulu büyük bir binaydı. yirmi öğrenci gerekiyordu. Ana sınıfı sınıf zaten daha okul sınıfı sınıf okulun altı değil mi? Daha küçük on öğrenci olması yeterliydi. Sakın elli yedi altmış sekiz ayı unutma. Karma olduğunu unutma. Ee, açılması için on öğrenci gerektiğini kesinlikle unutma. Uygulama sınıflarımız var bir de bizim. Bu çocuk gelişimi deyince aklınıza gelsin. Liselerdeki çocuk gelişimi bölümü. Mesleki ve teknik öğretim kurumlarında, teknik lise, meslek lisesi, çocuk gelişimi alanında otuz altı altmış sekiz ay eğitimin yapıldığı uygulama birimidir. Ya burada bu çocuklar eğitim görüyor normal anaokullarında, ana sınıflarında olduğu gibi ek olarak liseden stajyerler gidiyor, bunlarla beraber staj yapıyor. Bu şekilde aklında tutabilirsin. Anaokulu kaç öğrenci gerekiyordu? yirmi öğrenci. Ana sınıfı on öğrenci. Anaokulu karma, ana sınıfı karma, anaokulu karma değil, ana sınıfı karma, uygulama sınıfı, meslek lisesi, stajyer öğrenci şeklinde aklında tutabilirsin. Anaokulu otuz altı altmış sekiz ay, ana sınıfı elli yedi altmış sekiz ay, ee, uygulama sınıfı yine otuz altı altmış sekiz ay olarak karşımıza çıkıyordu. Sakın ola sakın bunları unutma. Son kez söylüyorum. Anaokulu yirmi öğrenci, ana sınıfı on öğrenci, uygulama sınıfında böyle bir sınırlama yok. Buradaki e, uyarılarıma dikkat etmeniz gerekiyor. Tüm kamu ve özel anaokulları, ana sınıfları ve uygulama sınıfları milli eğitime bağlı. Kafan hiç karışmasın. Sana derse işte Ayşe özel bir anaokulunda okuyordur, işte okulun adı şudur, şöyle eğitim görüyordur. Nereye bağlı? Milli Eğitim. Ayşe Diyanet'e, Diyanet'in açmış olduğu okul öncesi kurumda çalışıyordur. Nereye bağlıdır? Milli Eğitim'e. Ne görüyorsan Milli Eğitim. Bir istisnası var, birazdan söyleyeceğim. Kamu kreşleri Diyanet'in, Maliye'nin, işte bakanlıkların yine Milli Eğitim'e bağlı. Tapu Kadastro Biriminin anaokulu var. Nereye bağlı? Milli Eğitim'e. Diyanet'in personel çocuklarına yönelik açmış olduğu ana sınıfı var. Nereye bağlı? Milli Eğitim'e. Anadolu Üniversitesi'nin uygulama ve ay özür dilerim. Anadolu Üniversitesi'nin e, anaokulu var. Kime bağlı? Milli Eğitim'e. Anaokulları, ana sınıfları, uygulama sınıfları, anaokulu, ana sınıfı, uygulama sınıfı gördüğün an yapıştıracaksın Milli Eğitim'e. Hepsi Milli Eğitim'e bağlı. Kafanı karıştırmasın. Bak anaokulu, ana sınıfı, uygulama sınıfı. Bu üç kelimeyi gördüğün zaman Milli Eğitim'de kafan karışmasın. <clears throat> Kamu kreşleri sıfır bir yaş kayıt alamaz. K P S S puanı ister. Özel kreşler sıfır bir yaş kayıt alır, K P S S puanı istemeyebilir. Bunu nasıl aklında tutacaksın biliyor musun? Kamu kreşleri dediğin zaman Aklına ne gelecek? Belediyeye bağlı kreşler gelecek. Diyanet'in kreşleri gelecek. Maliyenin kreşleri gelecek. Bunlar sıfır bir yaşında kayıt alamıyor arkadaşlar. Bunlar K P S S puanı istiyor. Minimum elli altmış puan K P S S puanı istiyor. Ama özel kreşler ne olsun? Özel Behçettin kreşi. Sana sıfır bir yaşında verirler. K P S S de istemezler. Hani özellerin baştan sağmacılığı aklınıza gelsin. Der ki ya sen kardeşim sana para ihtiyacı yok mu? Var. Gel ben de öğretmensin. Ama sen sıfır bir yaşında alacaksın. Sen bana düşük iş gücüsün. sıfır bir yaşında alacaksın. K P S S puanının önemi yok. Bana iş gücü lazım. Çok fazla da işte takılmıyorum ben prosedüre vesaire. Böyle aklında tutacaksın. Özel kreşler, yetiştirme yurtları, sevgi evleri Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlıdır. Bak işte burada dikkat edeceksin. Kamu kreşi, Milli Eğitim, özel kreş, yetiştirme yurdu ve sevgi evleri A S P, Aile Sosyal Politikalara bağlı. Ana sınıfı, anaokulu, uygulama sınıfı, Milli Eğitim, kamu kreşi, Milli Eğitim, özel kreş, sevgi evleri, yetiştirme yurtları Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlıdır. Bu kelimelere dikkat et. Bu örnekleri gördüğün zaman hiçbir tereddüte düşmeden söylediğimi yapıştır cevabını. Köy ve dezavantajlı bölgelerde sınıf açılabilmesi için beş öğrenci olması yeterlidir. Yani zaten köydesin, köyde bir öğretmensin, taşımalı eğitim. Sana demiyor ki ya on öğrenci, yirmi öğrenci olsun demiyor. Ana sınıfında on kişi gerekiyor ya, burada öyle bir şey yok. Zaten dezavantajlı bir bölgedesin. beş tane öğrencini alma, aç kardeşim. Eğitim yeter ki gitsin. Köy dezavantajlı bölgelerde sınıf açılabilmesi için beş öğrenci şartını unutmuyorsun. Peki okul öncesi eğitim kurumlarında nasıl eğitim veriliyor? Okul öncesi eğitim kurumlarında ellişer dakika altı etkinlik yapıyoruz biz. elli dakika üç, dört, beş, altı etkinlik. Tabii altı etkinlik falan yapmıyoruz yani. Şimdi korkmayın, atanınca bu kadar e, yoğun olmayacaksın da. Yani bunun beslenmesi var, serbest oyun vesaire var da. İşte yönetmelikte ellişer dakikadan altı etkinlik olarak karşımıza çıkıyor. Teneffüsümüz yok. Unutma, çay kahve rahatça içemiyorsun yani. O, okula kayıt yaptırırken Eylül ayı baz alınır. Bunu Instagram'da paylaşıyorum, takip edebilirsin okul öncesi eğitmeni olarak. Ee, bunu paylaşmıştım. Eylül ayı baz alıyorsun. Eylül ayında çocuk kaç aylıksa ona göre ya anaokulu ya ana sınıfı. Tamamen bunu baz alıyorsun. Ana sınıfına kayıt yaptırırken öncelik ilkokula başlayacak çocuklardır. Atıyorum çocuk altmış sekiz aylık eğitim ilkokula başlayabilecek aralıkta ilk sen gel. elli yedi aylık sen bir dur. İlk altmış sekiz, altmış dört aylık sen gel. Ana sınıflarına en erken kırk beş, ana ay en geç elli sekizinci ay öğrenci alınır. elli sekizden sonrası ana sınıflarına alınmıyor. Az önce verdiğim altmış sekiz altmış dört farazi örneğidir. En geç elli sekiz aylık öğrenciler alınıyor. Neden biliyor musun? Bu okul öncesi eğitimini tamamladığı zaman ilkokula hazır hale geliyor. Yani öncelik.
En erken de kırk beş ay, kırk dört ay anaokuluna bay bay. Anaokuluna. Köylerde tüm yaş gruplarından çocuklar okula alınır. Neden? Dezavantajlı bölge. Nasıl ki beş öğrenci buldun aç. Ne fark etmez. Hangi yaş, hangi yaş grubunda olursan ol gel. yetmiş iki yetmiş sekiz aylık özel gereksinimli çocuklar R A M raporu ile ilkokula kayıtlarını bir yıl erteleyebilir. Sadece hususidir. Buna aittir. Sadece R A M raporu ile yetmiş iki yetmiş sekiz aylık özel gereksinimli çocuklar bir yıl okulda kayıtlarını erteleyebilir. Hafif, orta, ağır düzeydeki tanılı öğrenciler kaynaştırma olabilir. Hiçbir şekilde ayrım yok. Sınıf on kişi ise iki, yirmi kişi ise bir adet kaynaştırma alıyoruz. Yani ona iki, yirmiye bir. Bu biraz saçma geliyor değil mi sana? Oran orantıya vurduğun zaman. Bu saçmalık senin aklında kalmasını sağlayacak. ona iki, yirmiye bir. ona iki, yirmiye bir. Bunu unutmuyorsun. Burada dikkat et demişim. Bu benim. altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz aylık çocuklar dilekçeyle okula, ilkokula başlayabilir. altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz ay. Eylül ayında geldim. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Ee, anaokuluna kayıt edeceğim. Bakıyor çocuğa. Ya öğretmenim, şey, sevgili veli, eğer istersen dilekçe yazabilirsin. Çocuğun direkt ilkokula başlayabilir. Tamam. Okudum, onayladım. İlkokula. altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir aylık çocuklar dilekçeyle ele okul öncesi kuruma devam edebilir. Ben ilkokula kayıt yaptırmaya gittim. Çocuğum yetmiş aylık. Merhaba merhaba. Çocuğum ilkokula başlayacak. Ee, emin misiniz? Okul öncesi kuruma devam edebilirsiniz. Bir yıl daha erteleyebilirsiniz. Hmm, tamam. Ben dilekçemi yazayım. Okudum, onayladım. Tamam. Çocuğum okul öncesinden bir yıl daha okusun. Bir yıl geç başlasa da önemli değil. Doktor raporu ve dilekçesi kaldırıldı. Artık geçerli değil. Hani vardı ya, gidiyordun rapor alıyordun, bir yıl erteliyordun ya da bir yıl erken gidiyordun. Artık böyle bir şey yok kardeşim. Kaldırıldı. Doktor raporunu vesaire unut. Doktor raporu ve dilekçesi yok. Ne yapalım, videoyu bitirelim mi? Gereksinimlere başlayalım mı? Hadi gereksinimleri de bitirelim de bir dahaki videodan temel ilkelerden devam ederiz. Okul öncesi çocuğun gereksinimleri nedir? Birinci, sevgi ve ilgi. Çocuğa sevgi göstereceksin, ilgi vereceksin. İlgileneceksin, ilgili olduğunu hissettireceksin. Bu çocuğun en temel ihtiyacı zaten sevgi. O sevgiyi, o bağı sağlayacaksın. Bunun yanında güven vereceksin. Sana güvenebilecek, yaşadığı olumsuzluğu sana anlatabilecek, ailesel, evsel problemler olabilir. Bunları sana anlatabilecek. Hareket ve oyun bu çocuğun temel ihtiyacıdır oyun. En temel ihtiyacıdır hem de oyun. Hareket etmek ve oyun oynamaktır. Zaten bizim etkinliklerimiz hareket ve oyun temelli ya. Bu da çocuğun en temel gereksinimidir. Çocuğa hareket edebileceği ve rahatlıkla oyun oynayabileceği, oyun kurabileceği ortamlar yaratmamız lazım.
Özgürlük, özgür bireyler yetiştireceğiz. Ee, ve bu çocuk okul öncesi kurumunda, sınıfında gayet özgür olmalı. Ancak dozunda özgürlük, hani baştan savmadan bahsetmiyorum. Ancak çocuk özgür bırakılmalı. Sağlıklı bakım ve beslenme. Okul öncesi kurum müdürüyseniz, başkanıysanız güzel diyetisyenlerle anlaşacaksınız. Çocuklara sağlıklı yiyecekler, sağlıklı beslenmeyi telkin edecek etkinlikler sunmalısınız ve sağlıklı bakım, öz bakım, el yıkama, temizlik gibi temel bakım ve temel sağlık ihtiyaçlarını gidermeniz gerekiyor. Çocuk haklarına duyarlı çevre, çocuğun için çevre düzenlenirken bunun haklarına duyarlı olmalı. Çocuk haklarına, demokratik haklara duyarlı olmalı. Çocuğun sağlığına duyarlı olmalı. Uyku, okul öncesi çocuğun gereksinimleri bu kurumlarda değil, ailede olan bir şey. Çocuğun en temel gereksinimi uykudur. Uyku ile gelişir. E, günde on saat uyuması iyidir, optimaldir. Bağımsızlık ve yaratıcılık. Zaten yaratıcılık bizim eğitim amaçlarımızdan birisiydi. Çocuğa bağımsız olmalı. Yani özgürlükte de aynısı denebilir buna. Çocuğa bağımsız olabileceği ortamlar sağlanmalı. E, girişimci olabileceği yer, alanlar yaratılmalı ve bu şekilde yaratıcılıkları desteklenmeli. Nasıl desteklenmeli? Sanat etkinlikleriyle desteklenmeli. Kendini tanıma ve kanıtlama fırsatı sunmalı. Zaten bu çocuk okul öncesi çağında, yani girişimciliğe karşı suçluluk döneminde kendini tanıyacak ve kendini kanıtlamaya çalışacak. Bunun için uygun fırsatlar sağlanmalı. Tutarlı disiplin, sakın bak özgürlük dedik, bağımsızlık dedik ancak bunu disiplinsizlikle karıştırmıyoruz. Tutarlı bir şekilde disiplinde olmalı. Kuralların varlığını kesinlikle bilmeli. Bu şekilde bizim çocuğumuzun gereksinimlerini karşılayacağız. Tekrar edelim. Sevgi ve ilgi. Çocuğu seveceksin, ilgi göstereceksin. Çocuğun sana güven duymasını sağlayacaksın. Kendini güvende hissetmesini sağlayacaksın. En temel gereksinimi hareket ve oyundur. Hareket edebileceği, rahatça oyun oynayabileceği ortamlar yaratmamız gerekiyor. Kendini tanıması ve kanıtlamasına yönelik yine imkanlar, deneyimler, etkileşimler yaratmamız gerekiyor. Tutarlı disiplinle, tutarlı disiplinle özgürlük ve bağımsızlığını desteklememiz gerekiyor. Sağlıklı bakım ve beslenme hizmetleri sunmamız gerekiyor. Çocuğun beslenmesinden tut en ufak temizliğine kadar her şeyi sağlık temelli olması gerekiyor. Çocuk haklarına duyarlı çevre sağlamamız gerekiyor. Demokratik ortamlar yaratmamız gerekiyor. Ailede, evde uykusuna dikkat etmesi gerekiyor. Düzenli bir uyku rutini oluşturması gerekiyor. Ve gerek sınıf içi, gerek sınıf dışı, gerek okulda, gerek evde sanat etkinlikleri yoluyla ya da başka deneyimler yoluyla yaratıcılıklarını desteklememiz gerekiyor. Bunu da unutmuyoruz. Okul öncesi çocuğunun en temel, en ama en temel gereksinimi hareket ve oyundur. Niye karaladım ben bunun üstüne? Bir dahaki videoda temel ilkelerde devam edeceğiz. Görüşmek üzere.